Yani deve çökmek zorunda kalıyor ağırlıktan dolayı. Bir sahabe diyor ki bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizi benim dizimin üzerindeydi ve o esnada vahiy hali e, geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy nazil oluyordu. Neredeyse dizi benim dizimi kıracaktı. Yani ben öyle hissediyordum. Az sonra dizim parçalanacak, kıra, kırılacak. O kadar ağır bir hal. Yani Resulullah'ın vücudu adeta öyle ağırlaşıyordu. Ağırlaşıyordu. Şiddetli bir hal. O esnada Resulullah'a gelen bu çınlama, bu vızıldama, bu zil sesi ne kadar kuvvetli bir ses, ne kadar şiddetli bir ses. Biz bu nereden anlıyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve huve eşedduhu aleyye. Benim üzerimde en baskın olan, en şiddetli olan, en fazla bana ağır gelen vahiy hali bu haldir demesinden anlıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki bir zil sesi gelse, bir çan sesi gelse o bize çok baskın gelmez değil mi? Bizim vücudumuzu çökertmez yani. Bizi oturmaya mecbur etmez ağırlığından dolayı. Demek ki sesin kuvveti aynı değil. Sesin miktarı aynı değil. Sadece sesin şekli, sesin keyfiyeti aynı, o kadar. Evet, sallallahu aleyhi ve sellem. O ağır hale Allahu Teala ona mükemmel manada tahammül etme sabrı vermişti. Tahammül etme gücü vermişti. Zaten Allahu Teala ondan dolayı onu seçmişti. Bu birincisi. İkincisi, normalde çan sesi güzel olmayan, mekruh olan bazı hadislerde nehyedilen bir sestir. Müslim'de geçen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Çan sesinin beraberlerinde bulunduğu bir kervanla melekler eşlik etmez. Şimdi çan sesi kötü bir ses. Vahiy hali ise, vahiy ise dünyada, kainatta Allahu Teala'nın insanoğluna, Beni Adem'e göndermiş olduğu en fazla övgüye mazhar olan bir haldir. En fazla güzel olan, mahmud olan bir haldir. Evet, mahmud olan, övgüye mazhar olan bir hal, yerilen, övülmeyen, hoşlanılmayan bir hale benzetilmiş. Bunun hikmeti ne olacak? Tabii ki bu her açıdan bir benzetme olmadığından dolayı bir sakıncası yok. Sadece sesin şekli açısından bir benzetme var ve Arapların, sahabelerin muttali olduğu, sürekli haşir neşir oldukları, İslam'dan önce cahiliye dönemindeyken sürekli gördükleri, bildikleri, aşina oldukları bir ses olduğundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece sesin şekli açısından onu benzettiğinden dolayı bunun bu manada bir sakıncası yoktur. Ve hadisimizde diğer bir ifade şöyle. Diyor ki وَقَدْ وَعَيْتُ عَنْهُ مَا قَالَ.
Bu vahiy hali benden ayrılır ayrılmaz ben onun ne söylemiş olduğunu bellemiş olurum, kavramış olurum. Burada sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy hali ayrıldıktan sonra geçmişe, maziye ait bir kip, bir kalıp kullanarak ben onun ne dediğini belledim zaten. O vahiy hali daha ayrılır ayrılmaz ben onun ne dediğini geçmişte sanki biraz önce ne dediğini belledim zaten diye söylüyor. Ama az sonra gelecek halet için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki melek benimle konuşurken ben onun ne söylediğini geleceğe ait bir kip, bir kalıp kullanarak ne söylediğini belliyor olacağım, belleyeceğim, anlayacağım, kavrayacağım, hıfzedeceğim diye söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bu vahiyinin iki haleti üzerinde inşallah az bir şey duralım. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail ile konuşuyor, melek ile konuşuyor. Meleğin ait olduğu alem, o alemin keyfiyeti ayrı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ait olduğu alem ve o alemin keyfiyeti ayrı. Ve bunlar bir araya gelip birbirlerine bir şeyler aktaracaklar. Melek gelecek, Allah'tan Resulullah bir şey aktaracak. Yani bu normal şartlarda çok kolay olmayan, mümkün olmayan bir şey. Çünkü farklı bir mahiyete sahip olan, farklı bir keyfiyete sahip olan başka bir alemden, ruhanilerin aleminden Cebrail aleyhisselam gelip beşer aleminden ceset sahibi olan ve çeşitli duyguları bulunan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy getirecek. Alimler diyorlar ki bunun için iki şey lazım. Ya beşer aleminden olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz beşeriyetten tecerrüt ederek melekuti bir aleme bürünecek, melek keyfiyetine, melek mahiyetine girecek ya da melek, meleklik keyfiyetinden çıkacak, insan keyfiyetine bürünecek. Ancak böyle olacak, başka türlü olmaz. O melek halindeyken, o da beşer halindeyken ona vahiy aktarması çok zor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz. Bir de iki defa Cebrail'i asıl şekli üzere, asıl keyfiyeti üzere görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, nereye baksam onu görüyor. Ufku kaplamıştı. Gökle yer arasında bir kürsünün üzerinde oturmuştu. Ufku tamamen kaplamıştı. Cebrail aleyhisselam altı yüz kanatlı bir melek. altı yüz kanadı olan ve belki her bir kanadının güneşin önüne geçse bizim bizim için karanlık yapacak, güneşi kapatacak büyüklükte olduğu bir melek. Böyle bir melek kendi asıl keyfiyetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy aktarması ne kadar zor değil mi? Her zaman böyle olmaz tabii ki. Onun için iki defa sadece görmüş. yirmi üç senede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki defa Cebrail, Cebrail aleyhisselam bu keyfiyet üzere görmüş. Diğer hallerde işte bu birinci halette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşeri haletten tecerrüt ediyor, çıkıyor, meleki bir keyfiyet kazanıyor.
Onun için zil sesi şeklinde, böyle çan sesi şeklinde vahiy kendisine geliyor. O esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi çevresinde olup bitenden belki de habersizleşiyor. Farklı bir aleme bürünüyor. Melekuti bir aleme giriyor ve o şekilde vahiy kendisine nazil oluyor. İşte ondan dolayı Resulullah diyor ki bana en ağır olan şekli bu şekilde. Çünkü gerçekten bu çok ağır bir şey. İnsanın kendi diyelim ki asıl keyfiyetinden, mahiyetinden çıkıp farklı bir keyfiyete bürünmesi insana gerçekten çok ağır, çok zor olan bir hal. İşte bu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy iniyordu. İşte bu hal Resulullah'tan ayrılıyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem girmiş olduğu o manevi, o melekuti hal, haletten, alemden çıktığında o geçmişte kalmış oluyor tabi. Orada ezberlemiş oluyor, bellemiş oluyor. O haletteyken oradan çıktığında geçmişte bellemiş oluyor. Onun için böyle bir kalıp kullanıyor. Ama diğerinde Cebrail geliyor bir insan şeklinde kendisine vahiy getiriyor. O da karşılıklı onunla konuşurken vahiyi ezberlemiş oluyor, bellemiş oluyor. Ona uygun bir ifade kullanıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da diğer bir mevzu. Başka bir mevzu, acaba Allahu Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyetmek için ona bu kadar ağır gelen, bu kadar zor gelen, bu kadar şiddetli olan ve bir damarı açmışsınız ondan kan boşalır şeklinde Resulullah'ın alnından terlerin boşanmasına soğuk bir günde sebep olan bu şiddetli haleti seçmesinin acaba hikmeti ne olabilir? Evet, alimler diyorlar ki bunun hikmeti şudur. Önemli bir kelam, kendisine ihtimam verilmesi gereken bir kelam normal bir şekilde insana arz edilmez. Onun önemine vurgu yapılması için onun önemine uygun olacak, münasip olacak bir halette arz edilmesi gerekiyor. Vahiy şu beşer alemindeki en mühim, insan oğlu için en gerekli ve insan oğlunun menfaati, maslahatı açısından Allah'ın en büyük nimeti olan Allah'ın kelamı. Dolayısıyla böyle bir halette, böyle bir ihtimam ile bu kadar önemli olduğunu vahiyinin muhatabına hissettirecek bir ifade şekliyle ona aktarılması gerekiyor. İşte ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme böyle özel yollarla vahiy geliyordu. Her zaman aynı şekilde gelmiyor. Böyle özel yollarla geliyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamamen kendisini o vahye teslim etmiş bulunsun. Tamamen onun hakimiyeti altına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem girmiş olsun ve biz de işte Resulullah'ın haber vermesiyle bunun ne kadar özel, ne kadar Allah tarafından kendisine itina ile önem gösterilen bir kelam olduğunu idrak etmiş oluyoruz, anlamış oluyoruz. Biz de dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e, Sünnet-i Seniye'ye, Allah tarafından Resulullah'a vahyedilen bütün hususlara, bu sadece Kur'an'la alakalı değil bu şekilde.
Diğer sünnet-i seniyyenin de vahyedilme şekilleri bunlar. Başka şekiller de var. Onları da söyleyeceğiz inşallah. Öğrenmiş oluyoruz. Ne kadar önemli, mühim olduğunu bilmiş oluyoruz ve böyle hürmet edeceğiz. Böyle ihtiramda bulunacağız. Böyle alacağız. Biz de vahiye bu kadar büyük bir önem vereceğiz. Öyle etkilenmemiz gerekiyor. Onun için mesela diyelim ki İmran İbni Hüseyin radıyallahu anhu bir gün yolda yürürken birisi kendisine bir hadis söylüyor. Bir hadis soruyor. Bu hadis nasıldır? Diyor ki öyle hadis yolda yürürken anlatılmaz. Gel diyor bir köşeye oturalım, ondan sonra sana anlatacağım. Yine İmran İbni Hüseyin radıyallahu anhu bir gün bir hadis aktarıyor. O mecliste hazır bulunan tabiinden birisi de diyor ki haya ile alakalı bir hadis aktarıyor. O da diyor ki hikmette de şöyle geçiyor ki, yani hikmetli sözlerden biri de şudur ki hayanın bir kısmı da zayıflıktır. Yani diyelim senin hakkının, hukukunun çiğnenmesine sebep olur. İmran İbni Hüseyin tekrar hadisi tekrar ediyor. O tekrar o sözü söylüyor. İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh diyor ki vallahi ben seninle bir daha konuşmayacağım. Ben sana Resulullah'ın sözünü söylüyorum. Sen de diyorsun ki hikmetten de böyle geçiyor. Yani hadisin üzerine söz söylenmez. Sahabeler öyle değerlendiriyor. O kadar öfkeleniyor, o kadar kızıyor ki mecliste hazır olanlar İmran İbni Hüseyin'e diyorlar ki innehu innehu, yani o da bizdendir, o da bizdendir. Öyle bidat ehli birisi değildir. Bunu şek, şüphe, tereddüt, hadise önemsiz baktığından dolayı söylemiyor. O da bizim gibi birisidir. Bu kadar öfkelenme diye İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh'ı teskin ediyorlar. Daha başka alimlerin, muhaddislerin ve sahabelerin bu hususta vakaları pek çoktur. Yani hadis-i şeriflere ve hasreten Kur'an-ı Kerim'e tabii ki böyle ihtimam göstermemiz gerekiyor. Evet, vahiyinin geliş şekillerinden birisi bu. Tabii biz tam manasıyla keyfiyetini bilemiyoruz. Sadece bunun böyle bir zil sesi gibi, çan sesi gibi e, böyle çıngırdayarak e, gelen bir ses olduğunu ve bu ses neticesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine vahiyinin bırakıldığını ve bu hal Resulullah'tan kalkar kalkmaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onu ezberlemiş, hıfz etmiş, bellemiş, kavramış olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Diğer şekli ise وَأَحْيَانًا يَتَمَثَّلُ لِيَ الْمَلَكُ رَجُلًا, bazen de melek benim için bir adam şekline bürünür. فَيُكَلِّمُنِي, benimle konuşur. فَأَعِي مَا يَقُولُ, ve ben meleğin dediği, dediği şeyi, söylediği şeyi bellerim, kavrarım, hıfz ederim, ezberlerim, idrak ederim diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Evet, biz burada meleklerin mahiyetiyle alakalı bir şey öğrenmiş oluyoruz. Demek ki melekler kendi asıl şekillerinden başka şekillere girebiliyorlar. Onun için alimler melekleri tarif ederlerken diyorlar ki melekler için Latif, ruhani varlıklar olup istedikleri şekle bürünebilen kimselerdir. Evet, melekler ruhani, ulvi, semavi ve latif varlıklar olup, ama diyelim ki böyle Allahu Teala tarafından var edilmiş, aynı bizim gibi diyelim ki Allahu Teala'ya kulluk eden, Allahu Teala'ya kulluk eden, tesbih eden, tahmid eden, Allahu Teala'yı tekbir eden, tenzih eden mevcut varlıklar. Biz sadece keyfiyetlerini, mahiyetlerini bilmiyoruz. Yoksa bazı kendisini bilmez bid'at ehli kimselerin söylediği gibi melekler aleme yayılmış hayır kuvvetleri, hayır güçleridir. Yoksa böyle varlıklar yoktur diye şimdi tabi piyasada e, böyle melekler hakkında veya cinler hakkında ileri geri konuşan insanlar vardır. E, öyle değil tabii ki. Melekler ki Cebrail aleyhisselam geliyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir adam şeklinde bürünerek vahiy veriyor. Daha tabii ki hadisler, ayetler bu hususta çok imanın erkanından birisi de meleklere iman etmektir. Evet, biz anlıyoruz ki melekler demek ki bazen insan şekline bürünebiliyorlar veya istedikleri herhangi bir şekle girebiliyorlar. İşte Cebrail aleyhisselam bunun en büyük örneği Dihyetul Kelbi radıyallahu anh'unun suretinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Acaba Cebrail'in Dihyetul Kelbi suretinde Resulullah'a gelmesinin hikmeti ne? Alimler diyorlar ki Dihyetul Kelbi kendi döneminde bulunan Resulullah'tan hariç insanların en yakışıklısıydı. En güzeliydi. Öyle ki kadınlar kendisine meftun olmasınlar, fitneye düşmesinler diye sürekli kendi yüzünü örterek, peçeleyerek, kapatarak gezerdi Dihyetul Kelbi radıyallahu anh. O kadar yakışıklı, o kadar güzel. E, melekler de herhalde insanlardan en yakışıklı, en güzel olanın suretinde gelmeleri e, normaldir. Hikmete daha uygundur. Muhakkak ki böyle çirkin bir adam suretinde gelecek değiller. Onların güzelliğine, onların yüceliğine uygun olacak şekilde en yakışıklı, en güzel bir şekilde gelirler. Ondan dolayı onun suretinde geliyordu. Daha meleklerin insan suretine bürünmesi çok var yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya peygamberlerden başka insanların da melekleri görmesi mümkün insan şeklinde yani. Bir defasında birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor hadis-i şerifte. Birisi kendi köyünden kalkıyor, başka bir köye gidecek. Yolunun üzerinde bir adam. İşte artık diyelim ki selamlaşıyorlar diyelim. Hadiste öyle geçmiyor da. O diyor ki işte sen nereye gidiyorsun? O yolun başındaki adam. Diyor ki falan köye gidiyorum. Neye gidiyorsun? Orada diyor benim bir dostum var, bir arkadaşım var. Onu ziyaret edeceğim. Sizin diyor bir ticaretiniz var mı? Yok. Peki onun daha önce sana yapmış olduğu bir iyilik olup da sen onun karşılığı olsun diye mi gidiyorsun? Yok. Bir akrabalığınız var mı? Yok. E ne için gidiyorsun? Sırf Allah rızası için onu sevdiğimden dolayı gidiyorum. O da diyor ki ben de Allah'ın elçisiyim. Yani meleğim diyor. Allah beni gönderdi ki ben sana şu müjdeyi vereyim. Sen nasıl Allah için onu seviyorsan Allah da aynı şekilde seni seviyor.
Mesela demek ki peygamber olmayanlar da yer yer melekleri görebiliyorlar insan suretinde ama kendi asli şekillerinde onları görmemiz mümkün değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile sadece iki defa Cebrail aleyhisselamı kendi asli şeklinde görmüş ama diyelim başka şekillerde, özellikle insanların şeklinde melekleri görmek mümkündür ki sahabeler de başka başka şekillerde melekleri yer yer görmüşler, seslerini duymuşlar. Az önce bahsettiğimiz İmran İbni Hüseyin radıyallahu anhu diyor ki ben sürekli evimin çıkışında ve evimin girişinde ve çıkışında bana selam verildiğini duyardım. Yani evine girerken ve evinden çıkarken İmran İbni Hüseyin'e melekler selam veriyorlar. Sonra İmran İbni Hüseyin hastalanıyor, kendisini dağılıyor tedavi usulü olarak. Ben diyor kendimi dağladığımdan itibaren artık bu selamı duymaz oldum. Niçin? Çünkü dağlama evet bir tedavi yöntemi olsa da mekruh bir yöntem. Sonra diyor o dağın izi, o dağlamanın izi benden geçince tekrar bana selam verildiğini duyuyorum diye söylüyor İmran İbni Hüseyin. Yani insan çeşitli şekillerde melekleri görebilir, seslerini işitebilir. Tabi bu insan işittiği her sesin hemen melek sesi olduğunu anlamına gelmez. Şeytanlar insanlarla bu manada çok oynarlar cinler. Ondan dolayı tabii ki biz öyle e, şarlatanlık yapamayız. E, bu hususta da dikkatli olmak gerekiyor. Evet, burada Cebrail aleyhisselam bir melek suretine gidiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Konuşarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyi aktarıyor. Resulullah da onu belliyor, kavruyor.